Stuck in my brain. Stuck in my brain, yeah.
Evet arkadaşlar, bugünkü yapacaklarım da bu kadar. Canlı derslerime girmiştim. Ama sabahtan çekemediğim için biraz akşam oldu. O yüzden kusura bakmayın. Yorgun falan canlı derslerinden sonra dinlendim bayağı. O yüzden. Sürdürülebilir turizm ödeviyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, size kısa bir bilgilendirme videosu yapmak için geldim. Saçım hiç aldanmayın. Çok karışık olduğu için. Daha dün mü, dünden önce birkaç gün, yani çok erken bir zamanda banyo yapmıştım. Şapkamdan düştü. Neyse. Ben yapmışım. Saçımı da taramıştım. O günden beri taramadım başka. Karışık. Neyse. Oraları takmayın diyorum. Şu an Snapchat'ten çekiyorum. Anlamışsınızdır. Efekt var. Bu efekti çok seviyorum. Şu an adını unuttum ama adını hatırlarsam yazarım. Tabii ama Snapchat'te efektlerin adı yazıyor mu? Onu unuttum. Neyse. Bakarım. Size şu konu, şu şey için geldim. Hani az önce ben sürdürülebilir turizmi ödevini yaparken size çekmiştim ya. O zaman nasıl çektim? Şu şekilde benim hani notluklarım vardı ya. Onun oraya telefonu yan tuttum. Elimle de tuttum. Video açık, işte videoyu tuttum, öyle çektim. Sonra zaten videonun kapanışının, videonun şeyini de işte son, yani sürdürülebilir turizm şeyinin sonunda şu kapattım işte videoyu, o şekilde oldu. O yüzden kusura bakmayın. Öbür şeylerde de ödevlerimi yaparken de bir yer bulup O şekilde yapacağım daha güzel çekmek için. Elimle yaparken hem farklı kalemleri de açmam zorlaşır. O yüzden dedim. Yani bilgilendirmeyi yapmak istedim. Videoya devam.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.